Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar herkese ve şimdiden de bol kazançlar bu hafta için. Ee, uzun zamandır video yapmıyorduk. Ons altında şöyle bir başlamak istedim. Ons altında iki bin dört yüz yetmiş beşlerden iki bin altı yüz seksen beşlere uzanan bir trend oluştu. Ee, bu trend e, nasıl oluştu, ne oldu, ne gitti ve bundan sonra ne olacak, ne olabilir daha doğrusu ona bir bakalım istedim. Ons altındaki bu yükselişi, bu iki bin dört yüz yetmiş beşlerden başlayan yükselişi e, biz yakalamıştık. Bunda da kademe kademe farklı bölgelerden giriş yapmıştık. Hatta şöyle yapayım, Twitter hesabı, X hesabında da e, bunları gün ve gün paylaştık. iki bin, mesela burada iki bin dört yüz seksen altında H dört kapanışlar gelmediği sürece iki bin beş yüz yetmiş dört doksan beş seviyelerini bekliyorduk. Şöyle açayım. Mesela buradaki analizde işte dört yüz yetmiş yediden bulduğu destekte bu bölgelere gelebileceğini düşünüyorduk. Bu hareketi yakaladık. iki bin dört yüz seksen üzerinde kaldı. yetmiş yedinin altına kırmayıp iki bin beş yüz yetmiş sekiz, iki bin beş yüz doksan ikiye varan bir hareket yapmıştı. Bunu yakaladık. Bu güzel sonuçlandı bizim için. Daha sonrasında bu analizin devamında yine yukarıda yaklaşık olarak bugünkü seviyelere e, gelecek olan analizler yapmıştık. iki bin, mesela iki bin işte beş yüz seksen beş doksanı yakaladıktan sonra e, farklı bir yapı oluştu. O yapıya göre de iki bin beş yüz doksan dördün kırılımında iki bin altı yüz yirmi beş iki bin altı yüz kırk seviyeleri gözüküyordu. Bunu da güzel bir şekilde e, yakaladık aslında. Bakın burada tekrardan. E, bunu tek tek böyle göstermeyi deneyeceğim size. E, burada işte o hareketin başlaması ve işte iki bin altı yüz yirmi beşe kadar gelmesi. Daha sonrasında iki bin altı yüz yirmi iki yirmi beş seviyelerinde analizin devamında şöyle bir hareket yakalamıştık. iki bin altı yüz yirmi ikiye geldiğinde artık yeni bir yapı oluştu. O yapıya göre de iki bin altı yüz elli üçe kadar bir hareket bekliyorduk. O hareketi de gayet güzel yakaladık. iki bin altı yüz kırk beş, daha sonrasında iki bin altı yüz elli üçe, hatta ve hatta burada zaten göreceğiz. iki bin altı yüz seksen beşe kadar geldi. Şimdi buradan başlayan hareket, şöyle başlayalım. iki bin dört yüz seksen beş. O dönemde e, temel yön, temel tarafta burada çok sıkışmıştı. Temel tarafta da aşağı yönlü beklentiler olmaya başlamıştı ama biz gerekse e, Twitter hesabı, X hesabımızdan gerekse Telegram kanalımızdan burada destek oluştuğunu, yukarıda e, yukarıya dikkat edilmesi gerektiğini, yukarıyı daha çok zorladığını, aşağıyı pek zorlamadığını, iki bin dört yüz yetmiş yedinin altında dört saatlik kapanışlar gelmediği sürece yukarıda da iki bin altı yüz otuz beşin kırılımında işte iki bin beş yüz yetmiş dört, iki bin beş yüz yetmiş dört ve iki bin beş yüz doksan beş doksan yedi seviyelerine geleceğini konuşuyorduk. Geldi. Az önce de gösterdim. Daha sonrasında bu seviyeler geldiğinde burada yine bir yapı oluştu. O yapıya göre yine yukarı yönlü kırılımda evet aşağı bir hareket olabilirdi. İşte iki bin beş yüz kırk ikiye kadar buraya geldiğinde doksan bir doksan dörde iki bin beş yüz kırk ikiye kadar bir düzeltme gelebilir diye konuşuyorduk. O düzeltme de kırk iki olmasa da kırk yediye kadar bir düzeltme yapıp oradan tekrar yukarı kırıp doksan dört seviyesini, doksan beş seviyesini e, tahmin ettiğimiz iki bin beş yüz kırk, iki bin, iki bin, iki bin altı yüz kırk ve iki bin altı yüz elli üçlere kadar geldi. İşte yukarıda seksen beş gördü. Yani aşağıdan beri e, iki bin beş yüz yetmiş, iki bin dört yüz seksenlerden beri e, bu fiyatları bekliyorduk. Oluşan yapılara göre hareket devam etti ve geldi. Şimdi şuna geleceğim. Şimdi bu gördüğümüz fiyat bizim için sürpriz olmadı. Zaten analizi yaparken hem işleme giriyorduk hem de analizleri sürekli X hesabımızdan da işte Telegram kanalımız ve işlem kanalımızdan da paylaşıyorduk. Şimdi bundan sonra ne olabilire bakacak olursak teknik olarak temel yönde ne olur ne gider bilmiyorum ama yukarıda biz bu seviyeleri verdiğimizde de işte iki bin beş yüzlerdeyken genel olarak temelde aşağısı bekleniyordu. Biz teknik baktık, yukarıyı yakaladık. Şimdi buradan sonra onsa bakacak olursak arkadaşlar yukarı yönlü hedeflerimiz geldikten sonra ben şöyle bakacağım. dört saatlik grafiklerde kısaca şundan mı bakayım? Bir saniye. Buradan bakalım. Şimdi yukarıda yükselişi yakaladık. Yani baktığınız zaman teknik olarak iki tane patern oluştu. iki tane farklı yapı oluştu. Ee, o yapıların doğrultusunda buradaki fiyatları gördük. Tabii ki bu fiyatlar böyle giderken tek başına da gitmedi. Teknik olarak bu fiyatlar gözüküyordu. Temelde olan şeyler de bunu destekledi ve fiyat bu seviyelere geldi. Şimdi aşağı yönde fiyatlar söyleyeceğim ama aşağı yönü söylerken yukarıya da dikkat etmemiz gerekiyor. Onu da ekstradan söylüyorum. Ee, en kısadan bakmaya çalışacağım. En yakın, aşağıdaki en yakın fiyatı konuşmaya çalışacağım. Şimdi oluşan paternlere göre bu hedefleri aldık, yakaladık, gördük. Benim için teknik anlamda hedefler geldi. Ee, buradan sonra baktığım zaman arkadaşlar burada oluşan paterne göre iki bin beş yüz yetmiş dört seviyesi önemli bir direnç bölgesi arkadaşlar. yetmiş dört üzerinde dört saatlik kapanışlar gelmediği sürece aşağı yönlü hareketler görebiliriz. Buradan tabii ki de gidip işte seksen üçe nasıl şurada seksen üç bölgesine iğne atıp geri döndüyse bunu hala yapma olasılığı var. Yani ons buradan gidip seksen üçe seksen beşe hala iğneler atabilir. Ama genel olarak iki bin beş yüz yetmiş beş fiyatının üzerinde dört saatlik kapanışlar gelmediği sürece şunu bekliyorum. Aşağıdan buradaki hedef bölgesi geldi. Hedef geldikten sonra paterne göre de bir çekilme olması gerekiyor. Bu çekilmenin direnç seviyesi de iki bin altı yüz yetmiş beş. yetmiş beşin üzerinde dört saatlik kapanışlar görmediğimiz sürece aşağı yönlü bir trend başlayabilir arkadaşlar. Aşağı yönlü bir düzeltme hareketi başlayabilir. O düzeltme hareketinde de karşıma çıkan fiyat burada iki bin beş yüz otuz. Yani ben de temelde ne olacak, nasıl gelir bu fiyat bilmiyorum. Temelde ne olacak bilmiyorum ama bunu iki bin dört yüz işte yirmideyken de yukarıyı konuşurken de işte iki bin altı yüz elli iki bin altı yüz kırkın nasıl geleceğini bilmiyordum. Teknikte gösteriyordu. Bir şekilde bir şeyler oldu, geldi. Burada da aynı şey geçerli. Aşağıda bazı fiyatlar gözüküyor. Bu fiyat iki bin beş yüz yirmi dört, beş yüz, iki bin beş yüz yirmi dört, beş yüz otuz seviyesi. iki bin altı yüz yetmiş beşin üzerinde dört saatlik kapanışlar görmediğimiz sürece aşağı yönlü bu iki bin beş yüz otuz seviyesini görme durumumuz var. iki bin altı yüz yetmiş beşin üzerinde dört saatlik kapanışlar yaparsa eğer bu aşağı yön iptal olur arkadaşlar. iki bin altı yüz yetmiş beş seviyesi burada kırılım bölgesi. iki bin altı yüz yetmiş beşin üzerinde dört saatlik kapanışlar gelmeye başladığında ardından da günlük kapanış gelirse bu konuştuğum şey aşağıda iki bin beş yüz otuz fiyatı iptal olur. Ee, yukarıda iki bin yedi yüz kırklara kadar bir hareket gelebilir. Yani şöyle toparlayacağım. Hani hem aşağıya hem yukarıyı söylüyor değil. Burada önemli bir kırılım yerini konuşuyoruz aslında. Yukarıda altı yüz yetmiş beş önemli. Bu seviyenin üzerine kırmazsa eğer, yani buradan gidebilir, yetmiş bir yapabilir, yetmiş beş yapabilir ama kapanışlar gelmediği sürece aşağı eğilimi daha baskın olacaktır. Satış baskısı üzerinde olacaktır. Hani şöyle de bir durum var. iki bin beş yüz otuz aşağıda gelecekse şuna bakacağız. iki bin dört yüz seksen beşten yukarıda yani yetmiş seksen dolar, doksan dolar yükselmiş bir ons ki daha aşağıdan geldi bakacak olursak. Hani yetmiş seksen dolar gelen ons, yüz dolar gelen ons hemen böyle pat diye düşmeyebilir tabii ki aşağıya. Böyle bir zirve yaptıktan sonra E, yukarıda bir alıcı satıcı savaşı olabilir. Bir kanalın içine girebilir. O kanaldan da düşerek çıkabilir aşağıya gelecekse eğer. O kanaldan düşerek çıkabileceği yer mesela neresi? iki bin altı yüz kırk sekiz kırk bir bölgeleri önemli aşağıda. kırk birin altında dört saatlik kapanışlar gelmeye başlarsa bu iki bin beş yüz otuz seviyelerini yüzde yetmiş ihtimalle görme durumumuz var. Yukarıda yine söylüyorum. Yukarıda yine iki bin altı yüz yetmiş beş önemli. yetmiş beşin üzerinde ola ki şu. Ya işte ons çok yükseldi. İşte en yakın neresi? iki bin dört yüz seksen beşten işte yukarıda yüz dolarlık bir marj gördü. Ya çok yükseldi düşecek diye bile satan, satan arkadaşlarımız olduysa, evet şu an aşağıyı konuşuyorum ama e, buradaki kırılım yeri önemli. Yani çok yükseldi düşecek ten ziyade teknik olarak da bunun ihtimali var. Eğer bu mantıkla satıldıysa bile iki bin altı, yani çok yüksel düşecek denilip hala tutuluyorsa ben kendim satıştayım. E, ama iki bin altı yüz yetmiş beşin üzerinde dört saatlik kapanışlar gelmeye başlarsa o satış işlemini stoplayıp alışa dönebilirim. Teknik olarak aşağıyı bekliyorum. yetmiş beşi tekrar vurgulayayım. Üzerine dört saat kapanış gelmezse iki bin beş yüz otuzlara uzanan bir düzeltme hareketi görebiliriz. Yukarıda yetmiş beşin üzerinde dört saatlik kapanışlar gelmeye başlarsa ve bunu da gün kapanışıyla devam ettirdiği takdirde anlayacağız ki alışlar daha baskın oldu. Yukarı yönlü hareket devam edecek diyeceğiz. Oradaki yetmiş beşin üzerinde gelecek dört saatlik kapanışlar ve ardından işte devamında gün kapanışları iki bin yedi yüz kırk iki bin yedi yüz elli seviyesine kadar devam ettirebilir. Burası yani olduğumuz yer önemli bir yer. yetmiş beşe dikkat edeceğiz. yetmiş beş kırılırsa iki bin yedi yüz kırk benim için direkt hedef olur. Yani yetmiş beşin kırılımında işte iki bin yedi yüz değil yani. yetmiş beşin kırılımında artık bu seviye destek olur. Yukarı yönlü devam eder. yedi yüz kırkı isteyecektir burada. Ama yetmiş beşin aldığı, yani şu an için daha kırılım gelmediği için, böyle bir hareket olmadığı için ve aşağıdan buralar hedef bölgesi olduğu için paternlere göre bir düzeltme hareketi gelmesi gerekiyor. Sadece teknik ve paterne göre konuşuyorum. Ee, bu kırılım gelmediği için, yukarı yönlü bu kapanışı yapamadığı için benim için satış şu anda daha ağır basıyor. Ama olur da işte yetmiş beşin üzerinde dört saatlik kapanışlar gelmeye başlar. Bunu işte gün kapanışı devam ettirirse az önce de söylediğim gibi Ne olacak? E, alış baskısı, alıcılar biraz daha ön plana çıkmış olacak. Yani bu direnç bölgesinde satılması gereken yerde satmamış olacaklar. Direnci kırdığı takdirde yukarıya devam edecek ve hani kırdığı takdirde işte iki bin altı yüz doksan beş değil mesela, bir şekilde iki bin yedi yüz kırk ikiye kadar bir yükseliş hareketi gelir. Ama e, yine söyleyeyim, yetmiş beşin benim için şu an bu şekilde. Tabii bu gece açılacak, bakalım ne olacak, neye gidecek, temelde ne oluyor bilmiyorum. E, ama yetmiş beşin altında kalabilirse satıcılar baskın gelir ve iki bin beş yüz otuza bir düzeltme hareketi görebiliriz. Yani oradan buraya düşmez diye bir şey yok. Çünkü zaten şurada kaç gün önce iki bin dört yüz yirmilerdeydi, yani Ağustos'un sonlarındaydık yani arkadaşlar. iki bin kaç, on dokuz Ağustos, işte bir, bir, bir buçuk ay önce, yaklaşık olarak bir buçuk ay önce iki bin dört yüz yirmideydik. İşte e, neresi burası? Yani bir ay önce, hatta Eylül'ün başlarında yirmi gün önce iki bin dört yüz seksen altı dedik, yüz dolar gitti. Hani yüz dolar yükselen bir onsun e, hani düşmez diye bir şey yok. iki bin beş yüz otuza gelme ihtimali, bu düzeltmeyi yapma e, ihtimali var. Genel olarak aylıklarda baktığımız zaman ben de işte evet iki bin yedi yüz kırk, üç bin buraları gelebileceğini düşünüyorum. Fakat burada oluşan kısa vade diyeceğim. dört saatliklere göre oluşan e, patende de hedefi geldi. E, normal şartlarda bunun düzeltmesi olması gerekiyor. yetmiş beşin altında kaldığı sürece iki bin beş yüz otuza kadar bekleyeceğim. Ama yetmiş beşin üzerinde e, dört saatlik ve ardından işte devamında gün kapanışları gelirse e, satış işlemimi stoplayıp alışa dönüp iki bin yedi yüz kırklara kadar bekleyeceğim. Ons'taki benim genel e, düşüncem bu. E, ara ara bununla ilgili X hesabımdan da analizleri paylaşacağım. E, daha önce de paylaştım zaten hepsini. Yayının başında da gösterdim. Telegram kanalımda da aynı şekilde paylaşmaya devam ediyorum. Bakalım, umarım istediğimiz yönde gelir. İstediğimiz yönde olur. Çünkü hani iki bin altı yüzlerden bile satışta olan bir piyasanın, satışta olan arkadaşlarımızın, yatırımcılarımızın olduğunu düşünebiliyorum. Çünkü şimdi baktığımız zaman fiyat iki bin altı yüz seksen beşte ama iki bin üç yüz seksenden iki bin altı yüze, iki bin beş yüz yirmi üçe geldi, çok yükseldi deyip orada da işte iki bin altı yüzlerde de satışta kalmış olan arkadaşlarımız olabilir. Veya iki bin dört yüz seksenden satıp iki bin altı yüzlere kadar satışta kalmış olan arkadaşlarımız olabilir. Veya iki bin dört yüz seksenden iki bin altı yüze geldiği zaman iki bin altı yüz fiyatı yüksek deyip bu bölgelerde satmış olan arkadaşlarımız var. En azından onları böyle bir Hani bu analiz gelirse eğer en azından bu bölgelerden satışta kalmış. Yani baktığınız zaman iki bin dört yüz seksen beşten iki bin altı yüze gelmiş ons satılır mıydı? Evet, satılabilirdi. Satışta da kalmış olan yatırımcılar olmuş olabilir. Bu analiz gelirse en azından onları biraz da e, rahatlatır düşüncesindeyim. Bakalım bu hafta izleyeceğiz. Neler olacak? Umarım analiz e, aşağı yönlü. Tamam, yukarı gelirse, yukarı devam ederse ben de alışa döneceğim. Ama e, piyasanın da rahatlaması için sanki bir satışa gelmesi genel olarak e, daha olumlu bir hareket olacak gibi gözüküyor. Ama yukarıda dönerse tabii ki e, çok da fazla yapacak bir şey yok. Tekrar söyleyeyim, yetmiş beş seviyesi önemli. Bu seviyenin üzerine dört saatlik kapanışlar gelmezse iki bin beş yüz otuzlara kadar bir düzeltme görebiliriz. yetmiş beşin kırılımında dört saatlik kapanışlar ve devamında günlük kapanışta gelirse yukarıdaki hedefi direkt iki bin yedi yüz kırk bölgesi olma ihtimali yüksek deyip bu yayını da böyle kapatalım. Uzun zamandır yapmıyorduk. İnşallah bundan sonra biraz daha sık yapmaya çalışacağım yayınları. Şimdiden herkese hayırlı haftalar ve bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.